Ben Doktor Mithat Topal, 20 yıllık uzmanım, kulak burun boğaz uzmanıyım. 20 yıldır da burun estetiğiyle ilgileniyorum. Özellikle ilgilendiğim burun estetiğidir ama bu arada kulak estetiği, göz kapağı estetiği, yüzün diğer estetik işlemleri, iple ilgili, dolgu botoksla da ilgili işlemleri yapmaktayım. Güzellikteki temel hedefim doğallıktan yanayım, doğal güzellikten yanayım. Abartıyı sevmem, gerçekten de doğru da bulmuyorum. Ama tabii burnu yaparken bir kulak burun boğaz uzmanı olarak da sadece güzellik değil, aynı zamanda fonksiyoneliteye çok önem veriyorum. Ve benim için bu temel bir amaçtır. Yani kişinin burnu güzel olacak, tamam, ama aynı zamanda fonksiyonel olacak. O da tamam ama aynı zamanda sağlam olacak, bir ömür sürecek o. Temel hedefim budur.